İnsanın temas ettiği, hani ona etki eden her şey demiştik. Çevre de bence kişi için böyle. Bir vaka geldi bununla ilgili aklıma. Şimdi bir mahkum uzun süreden beri pek çok defa suç işleyerek hapse düşüyor ve kurumda bir psikolog var. Psikologla görüştüğü zaman belli bir süre geçiyor ve mahkum çok büyük bir değişimler yaşıyor. Ama sadece bir kere görüşmüşler. Daha sonra artık mahkumiyeti bittiği zaman psikoloğa teşekkür etmeye gidiyor. Teşekkür ederim, sizinle yaptığım görüşme sonucunda hani hayatım değişti diyor. Psikolog çok şaşırıyor. Ben sizinle yalnızca bir kere görüşmüştüm ve o zaman da hani size sadece bir test uygulamıştım. Ben sizde neyi değiştirdim diyor. O da diyor ki ben diyor çevremde her zaman işte hiçbir şey yapamazsın, sen bir işe yaramazsın gibi pek çok olumsuz söylemle büyümüştüm ve kendimin artık yeterli olmadığını, hani zihinsel kapasitemin de iyi olmadığını düşünüyordum. Ama siz bana yaptığınız test sonucunda normal bir insan olduğumu söylediniz. Ve bu normal insan olduğumu öğrendikten sonra hayatım çok değişti. Her şeye bakışım değişti diyor.
O zaman Aslı'nın az önce söylediği, ben buna katılmıyorum, değişmez dediği şeyi çürüttük burada.
<laughs> Şimdi bu kişiye baktığımız zaman hani ailesiyle tekrar iyi ilişkiler kurabiliyor, iş buluyor ve yeniden suç işleyip hapse düşmüyor. Buna ne etki etti? Kişinin bir çevresi vardı. Farklı olumsuzluklarla kendine bir şey inandırarak büyümüştü ve o inancını değiştirecek sadece küçük bir şey büyük bir şeye dönüştü ve çok iyi bir değişim elde etmemizi sağladı. Aynı bunun gibi mesela sadece o psikoloğun orada bir test, hani ona etki eden bir test.
Bir anket uyguluyor, bir test uyguluyor. Yani hani sen
Evet.